Yani katılım bankalarından kredi çekmek e, değil de şöyle olur. Biz katılım bankalarının caiz olduğu noktayı nasıl anlatıyorduk? Bir e, ev alacaksınız, araştırıyorsunuz. Bu ara evde bulunmuyor gerçi. E, ilanlar falan geri çekildi.
Değil mi?
Çünkü anormal ilanlar vardı. Hatta bugün e, Sayın Bakan'ın bir açıklamasını e, duydum. Ortada bir ev yok aslında. Öyle bir hale geldik ki biz ahlaki açıdan çok bir zafiyetimiz var.
Maalesef.
Ee, hiç ortada olmayan evler, evlerin ilanı yapılıyor ve olağanüstü bir fiyatla ilan yapılıyor. Dolayısıyla evleri olanlar da bunlara bakmak suretiyle onlar da fiyat artırıyormuş. Yani böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Allah aşkına biz nereye gidiyoruz böyle? Ortada bir ev yok. Yüzlerce, evet, binlerce olmayan ev. Rakam olarak da on binleri aşıyor. Öyle bir e, anormal bir dünyada yaşıyoruz. Olmayan evlerin ilanı. Efendim çok yüksek bir fiyat çekiyorsunuz. Tabii maksat belli, yani ortalığı karıştırmak. Ekonomik açıdan zafiyet oluşturmaya yönelik gayri ahlaki bir tutum bu. Ee, yani nasıl bir İslam ülkesi bilemiyorum. Yani bunu yapanlara ben iyi bir Müslüman demem mümkün değil. Yani böyle bir Müslüman olmaz. Ortalığı karıştırıyor, ekonomi alt üst olsun, biz bir şeyler kazanalım diyorsa bir adam, adam değildir. Müslüman mıdır? Ee, onu da çok fazla bir şey diyemiyorum. Yani iyi bir Müslüman olmadığını söylerim.
Evet.
Böyle anormal bir durum var. Fiyat nereden artıyor bakıyorsunuz. Üretiyorsunuz domatesleri, e, piyasaya sürseniz çok olduğu için fiyatı düşecek. Ne yapıyorsunuz? Bir yerlere döküyorsunuz. Salatalık öyle, domates öyle, biber öyle.
Bir yanlış anlaşılma olmasın hocam.
Fiyat artsın.
Üretici mi döküyor bunu yoksa?
Üretici de bazen yapıyormuş, hmm. <clears throat> bazen de satıcı tabii.
Evet.
Satan, yani kabzımal dediğimiz.
Evet.
E kim yapıyorsa artık.
Değil mi?
Yani bunun artık gösteriyorlar haberlerde, bu çokça yaygın. Niye fiyat artacakmış? Fiyat artacak. Bunlar gayri ahlaki şeyler. Yani biz bu kadar niye bozulduk bilemiyorum. Bu konulara dikkat çekmek lazım. Şimdi katılım bankaları ne yapar size? Şunu yapıyor. Ev almak istiyorum diyorsunuz. yüzde yirmi sizin ödemeniz gerekiyor.
Evet.
Yani mevzuat gereği. Bir ev buluyorsunuz veya size yetki veriyor. Ev bul, bulabilirsen. E şöyle bir ev aldım. Eksperini gönderiyor.
Bakıyor, ediyor, o ev alınabilir. Yani mevzuatına bakıyor, evin satılıp satılamayacağı neyse eksper görevini icra ediyor. Evet, bu ev alınabilir diyor. Sonra sizin gelirinize bakıyorlar. Maaşınız nedir? Ödeyebilecek misiniz, ödemeyecek misiniz? Bunlar bakılıyor. Talip olduğunuz ev ve kazancınız arasında denge varsa size destek oluyorlar. yüzde yirmisini siz veriyorsunuz en az.
Evet.
yüzde sekseni de onlar veriyor. Mesela bir milyonluk ev. iki yüz bin lira siz, sekiz yüz bin lirayı da onlar ödemek suretiyle bu evi alıyorsunuz. Hı hı. Ortak alınıyor. Sonra size e, ödeme planı çıkarıyorlar. Diyelim ki siz on yılda ödeyecekseniz, e, tabii e, karıyla kendilerine ait bölümü satıyorlar. E, bunu yaparken de tabii enflasyon, efendim karı vesaire koyarak mesela bir e, sekiz yüz bin liralık size ödeme yaptılarsa bunun on yıllık hesabını yapıyorlar. bir milyon sekiz yüz bin çıkabiliyor.
Evet.
on yılda ödeyeceksiniz. Aylık taksitler halinde size o kendilerine ait bölümü satıyorlar. Kredi çekmek değil bu. Evi ortak alıyorsunuz. Kendilerine ait bölümü size satıyor. Mevzuat böyle olması gerekir. Ee, ama bugünlerde yüksek olduğunu biliyorum. Efendim çok yüksekten e, fiyatların arttığına dair şeyler var.
Evet.
E, o noktada devletin bir desteği, devlete ait katılım bankalarıyla görüşmelerini tavsiye ederim. Yani onlar e, ödeme açısından diğerlerinden daha uygun olduğuna dair bilgim var. Yani e, iki tane devlet katılım bankası var. Bir vakıf katılım, diğeri ziraat katılım diye.
Evet.
Devlet olduğu için artık reklama girmez sanıyorum.
Biraz girer ama olsun hocam.
Ee, biraz devlet olduğu için ama e, onların biraz daha makul olduğuna dair bilgi sahibiyim.
Evet.
E, yani madem bir ev alma teşebbüsü varsa o noktalarda değerlendirilebilir.